Herkese merhabalar. Ee, Gezgin Tekerlek YouTube sayfama hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün Kartal Açık Otopazarı'nda e, sizler için e, yılın ilk videosunu e, çekiyor olacağız. Tarih yedi Ocak iki bin yirmi dört. E, şu anda e, aşırı derecede bir yağmur yağıyor. E, günlerden tabii pazar. Cumartesi günü dün hava çok güzeldi. Bugün de tabii yağmur başladı. E, kar, e, kış kıyamet alametleri şu anda e, aşırı derecede uyarılar yapılıyor. E, biz de tabii o uyarılar olmadan önce bir bakalım dedik e, Açık Otopazarı'na. Şimdi şöyle bir e, biraz e, ileri gezdim ama tabii e, havanın e, böyle yağmurlu oluşu nedeniyle biraz daha böyle e, gelenler e, sınırlı sayıda. E, sizlere elimden geldiğince e, şöyle araçları göstermeye çalışacağım. Tabii e, şemsiyemiz, böyle yağmurumuz, montumuz, her şeyimizi tam takır giyinip geldik. E, hep beraber bir bakalım araçlarımız ne durumdaymış. Sizlere e, fiyatlarla baş başa bırakıyorum. Şöyle gidelim incelemeye. Gördüğünüz gibi ilk pazarın girişi bu şekilde. Hatta şurada e, bir tane Ford Courier bir araç var. O araç satılmış durumda. Şimdi e, o aracın yanında bir kupon araç var. Size onu tanıtacağım birazdan. Böyle aracımızın yanına doğru gidelim. Sizlere şöyle hemen Fiat Egea, bu urban paket. E, urban paket nedir derseniz bir altı otomatik, e, jant kapakları bunda yok. Görüyorsunuz mesela on yedi jant mı? Bakıyoruz hemen. Yok. Bu on altı jantmış. E, hemen yan tarafında bir e, Fiat Egea var. Mesela bu urban değil. Bu normal paket. Jantı değişik fark ediyor. E, bu araç otomatik bir araç. Şöyle fiyatına da bakalım. altı yüz seksen beş bin T L'lik bir fiyatı var. Hatta şurada e, boya ve değişeni de ön kaput boya, arka taraf e, değişen olarak. İletişim numarası da buradan irtibata geçebilirsiniz. Kupon bir araç olduğunu e, sahibi burada söylüyor. Birazdan aracın içine de bakacağız. Şöyle arka tarafı da bu şekilde. Multijet Fiat Egea otomatik araç altı yüz seksen beş bin T L. Hemen içine bir bakalım arabamıza. Evet, kapımızı bu şekilde açıyoruz. Şöyle koltuk döşemeleri, kapı döşemeleri ve iç torpidosu bu şekilde. Bunda ekran var. Dediğim gibi e, koltukları, paspasları ve bunlar da fark ediyor. Bu şekilde arka koltukları böyle. Aracımızın Hemen bir de şöyle kapısını kapatalım. Evet. Fiat Egea'mız iki bin yirmi model altı yüz seksen beş bin T L. Kupon bir araç. Bu araca sahip olmak istiyorsanız iletişim numaralarını arayabilirsiniz. Egea'mız bu şekildeydi. Burada da iki bin yirmi iki model elli dokuz bin kilometrede bir Egea'mız var. altı yüz yetmiş dokuz bin T L. Bu dediğim, e, urban değil. Şöyle hemen yan taraflarına bakalım. Evet. Arka tarafı bu şekilde. Diğer yanı da böyle. Aracımızda sadece on dört bin T L bir hasar kaydı var. Sadece sağ ön çamurluğunda bir boyası var. Böyle fiyatına göstereyim. altı yüz yetmiş dokuz bin T L iki bin yirmi iki model. İletişim numarasını da buradan arayabilirsiniz. Şöyle içini açalım. Evet, bu aracımızın içi açılmıyor. Tabii şu şekilde göstermiş olalım. Şimdi size pazardan biraz bahsedeyim. Şu gördüğünüz araç, e, az önce satıldı. E, kaç paraya gitti bilmiyorum. E, aradım ama ikisini de bulamadım. E, yüz beygirmiş, altı ileri şanzıman. Otomobil ruhsatlıymış. Ford Courier. E, bu şekilde araç satılmış bir araç. Böyle pazarı gezmeye devam edelim. Aşırı derecede bir yağmur var. Burada Peugeot üç yüz birimiz var. doksan sekiz bin kilometrede beş yüz seksen bin T L iki parça değişen, e, var sadece. Boyasız, harici boyasız bir araç. Şöyle, e, yan taraflarına bir geçelim. sekiz bin beş yüz lira tramer kaydı varmış arabanın. Hemen arka tarafına da bu şekilde bakmış olalım. Evet. Aracın etiketi bu şekilde. Şöyle gösterdiğim gibi. İletişim numarasını da şimdi paylaşayım. İletişim numarası da bu şekilde. Peugeot üç yüz birimiz de bu şekildeydi. Burada da, e, iki bin yirmi model C üçümüz var. yüz beş bin kilometrede. Araç altı yüz kırk beş bin T L. bir iki motor. Tabi hemen size etiket değerlerini de göstereyim. Şurada etiket ve iletişim bilgileri. Araçlar tabi yağmurda olduğu için kapıları bazıları açılıyor, bazıları açılmıyor. Şöyle arka tarafına da, e, gezelim. Arkası bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Bir de içine bakalım aracımıza. Şöyle koltukları, hemen hızlıca ön torpidosu, Koltukları ve arka koltukları bu şekilde. Araç yüz beş binde. Evet, kapısı da gayet güzel kapandı. Hemen şöyle. Peugeot C üç bir iki motor bu şekildeydi. altı yüz kırk beş bin T L ilgilenenlere duyurulur. Renault Clio'muz burada. iki bin yirmi model sıfır dokuz T C benzinli diye geçiyor. beş yüz yirmi dokuz bin T L fiyatı var. iki bin yirmi model. Şöyle yan tarafına da bakalım arabanın. Arka tarafı bu şekilde. Aracımız Antalya plaka. Diğer tarafı böyle. Şöyle etiketini böyle göstereyim. beş yüz yirmi dokuz bin T L. Ee, size iletişim numarasını da paylaşayım. İletişim numarası da buradaki şekilde. Şöyle kapısını açtım. Torpidosu, koltukları, böyle diğer koltuğu, şöyle arka tarafını da göstereyim. Evet. Bir de kapatalım. Evet. Renault Clio'muz da bu şekildeydi. Bu da Ford Courier. Ee, otomobil ruhsatlı. Normalde bunların otomobil ruhsatlı, e, bulmanız, e, biraz nadir. bir beş dizel, yüz doksan bin kilometrede, altı yüz seksen dokuz bin T L titanyum paketiymiş aracın. Otomobil ruhsatlı. E, yanda şurada kayar kapısı var aracın. Şu gördüğünüz kayar kapı bu şekilde geliyor. Arka tarafı bu şekilde. Diğer tarafını da böyle göstermiş olalım. Şu şekilde etiketi var. Hemen iletişim numarası paylaşalım. İletişim numarası yine aynı. Bu şekilde irtibat kurabilirsiniz. Ford Courier'ımız bu şekildeydi. Şimdi şurada gördüğünüz Audi mesela beş yüz kırk yedi bin beş yüz T L, e, fiyatı var. Şöyle bazı, e, kişiler izin vermiyor tabii. Yağmur da olsa, e, bazı araçları çektirmeye izin vermiyorlar. E, mesela Renault Symbol, bu arabaya, e, geçen haftada çekmiştim ama yine de sizlere şu şekilde göstermek istiyorum. dört yüz doksan yedi bin beş yüz T L arabanın, e, yan tarafları. Şöyle hızlıca geçelim. E, bu hafta böyle biraz hızlı bir video olacak. Yani kapısını açabildiğimizi yine çekmeye çalışacağım. Araç iki bin on beş model, yüz doksan bir bin kilometrede, değişensiz, temiz, sahibinden bir araba. Burada da Hyundai Accent'imiz var. iki bin on model, yüz altmış dört bin kilometrede, dört yüz otuz sekiz bin T L fiyatı var. E, kilometresi orijinalmiş. Şöyle arabanın arka tarafına da bir gidelim.
Aracı tabi e, bazıları açık oluyor, bazıları açık olmuyor. Mesela buna bir bakalım. Açık mı? Evet, bu açık. Şöyle hemen içini çekip arka koltukları ve hemen geri kapatalım. Çünkü yağmur yağıyor. İrtibat numarası ve telefonda bu şekildeydi. Hyundai Accent'imiz böyleydi. Evet, pazar genel itibariyle e, şu şekilde bir doluluğa sahip. Hatta şöyle arka tarafında döneyim. Şu taraftan pazarın girişi var. Böyle geliyorsunuz. Şöyle arka tarafa doğru gidiyor. Şu taraf, şu son tarafta bitiyor. E, hatta şuraya bir inşaat alanı oluyor. Büyük ihtimal bir cami projesi olabilirmiş. E, mesela bu Megane dört. Bu Megane dört sekiz yüz kırk yedi bin beş yüz T L. iki bin yirmi model, yüz elli bin kilometrede. Şöyle arka taraflarına doğru bakalım. Evet. Megane'ımız bu şekilde sekiz yüz kırk yedi bin beş yüz T L. Mesela burada bir Tempra'mız var. iki yüz on beş bin T L fiyatı var. Şöyle, şöyle geçelim. İlgilenenlere duyurulur. Bu şekilde ilerleyelim biz. Burada da Peugeot dört yüz altımız var. iki bin iki model, iki yüz otuz sekiz bin e, kilometrede iki yüz elli beş bin T L fiyatı var. Şöyle yavaş yavaş devam ediyoruz fiyatlara bakmaya. Şimdi şöyle gidiyoruz. Mesela, mesela burada bir Sportage var. sekiz yüz yirmi beş bin T L fiyatı var. Bu e, Mercedes'i e, geçen hafta çekmiştik. Fiyatına bir bakalım. Evet, fiyatını yazmamışlar. Büyük ihtimal satılmış olabilir. Bu Clio mesela dört yüz doksan beş bin T L fiyatı var. Neymiş? iki bin on üç model. Ee, buradaki Citroen var. beş yüz altmış sekiz bin T L fiyatı var. Bu Citroen'e fiyat konulmamış. Mesela şöyle hızlıca gidelim. Hani araçlar o kadar e, şey ki şu an e, hava soğuk. Herkes de arabayı e, tabii içine girip ısınmaya çalışıyor. E, buradaki Peugeot iki yüz sekiz iki bin on üç model e, yüz bin kilometrede beş yüz elli sekiz bin T L fiyatı var. Mesela Suzuki Maruti yüz yirmi sekiz bin T L. Bu da şöyle doksan model civarı bir şeydir. Küçük bir araba, güzel bir araba. Şurada bir Fiat Fiorino var. altı yüz on beş bin T L. on sekiz bin kilometrede araç. bir dört.
Ford B-Max yüz otuz sekiz bin beş yüz kilometrede altı yüz bin lira bir fiyatı var. Şöyle çekiyoruz. Detaylı bir şekilde devam ediyoruz. Şurada bir, e, Ford Focus'umuz var. üç yüz yetmiş beş bin T L fiyatı var. Burada bir Kia Cerato'muz var. iki bin on altı model, altı yüz elli bin T L, otomatik dizel muayeneli bir şekilde. Bu da, e, Ford Fusion iki bin dokuz model. Kaç paraymış? dört yüz altmış bin T L'ymiş fiyatı. Yani pazar aşırı derecede, e, şu anda yağmur yağıyor. Şöyle kendi görüntümü de birazdan göstereceğim. Şurada bir kişiden rica edeceğim sizler için. Yani geldik buraya ama, e, tamamen amaç sizlere bu, e, anı yaşatmak. Gelemeyenler için, e, burayı göstermek esasen bu şekilde. Mesela bu Dacia Duster, e, altı yüz yirmi dokuz bin T L fiyatı var. E, burada da Citroen var. yedi yüz kırk bin T L yazılmış sanırım. Evet, otuz altı bin kilometrede iki bin yirmi iki model. Bu şekilde şurada suları görüyorsunuz. Mesela şurada Volkswagen, e, Golf var. Ne kadar yazılmış? bir milyon seksen bin T L yazılmış. iki bin on altı model, elli sekiz bin kilometrede. Şöyle devam edelim. Astra G beş yüz yirmi beş bin T L yazılmış. Tofaş'ımıza ne yazılmış? O da iki yüz altmış beş bin T L, bir altı model. Böyle ilerleyelim. Mesela şurada da bir, e, Tofaş Şahin var. iki bin bir model, iki yüz yirmi bin T L yazılmış. Tüm bakımları yeni denilmiş. Şöyle iletişimi de çekelim. Evet, araç da gayet güzel duruyor. Mesela bu Honda'ya da üç yüz doksan beş bin T L yazılmış. Lacivert olana. Yani herkes gelmiş ama gelen esasen hani ıslanıp, e, çok durmadan gidiyor. Pazarın bu haftaki görüntüsü bu şekilde. Geçen haftaya nazaran, e, daha, e, iyi durumda ama tabii, e, hava güzel olsaydı yine geçen haftaki gibi kalabalık olabilirdi. Şimdi şurada gördüğünüz, e, Kia Rio'ya altı yüz yirmi bin T L yazılmış. Bence hala yüksek fiyatlar. üç yüz on beş bin T L, dört yüz seksen beş bin T L. Yani ortalama bir araç alacaksanız şu an dört yüz beş yüz civarında bir paranızın olması lazım. Mesela bu Tofaş Şahin yüz otuz dokuz bin T L yazılmış.
Bu gayet uygun şu anda. E, Tofaş'ın zaten e, yüz bin lira seviyelerinde olması lazım. E, yüz bin liranın üstünde olmaması gerekir bence ki insanlar alabilsin. Mesela Renault on dokuz üç yüz seksen dokuz bin beş yüz T L. Yani bu fiyat e, bana göre çok fazla. üç yüz seksen dokuz bin T L'ye e, bunu ben e, almazdım gerçekten. E, hani sizler gibi de ben de burada yorum yapıyorum kendimce. Sadece burada hani satılan arabaları e, şöyle sizlere göstermekle kalmıyor. E, devam da ediyorum. Evet, pazarımızı e, bu şekilde sonlandıralım. Çünkü aşırı derecede yağmur yağıyor ve e, gelen giden o kadar çok da yok. Yani araçları e, herkes getirmiş fakat çok da e, gelen giden olmuyor. E, havada tabii e, kar etkisi e, olacağından dolayı böyle bir izlenim var. Şöyle e, sizlere de yavaş yavaş veda edeyim. E, şimdi halimiz bu şekilde, bir mont, ondan sonra bir e, şemsiye, böyle e, pazarı dolaşıyorum. E, kanalıma abone olup destek verirseniz çok memnun olurum. E, sizlere sevgiler, saygılar. Tekrar yeni otopazarı videosunda, diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.